Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Beste.
Ben de Füsun.
Öncelikle ilk videomuz olacak. O yüzden aksaklıklar olabilir. Konuşmamızda
Yani heyecanlıyız biraz, evet.
evet.
Artık onu heyecanımıza verin.
Zaten kanki kırpacağız, bir de ara ara keselim. Çok uzun olunca kırpma zor oluyormuş.
Evet.
Evet.
Takılmalar olabilir. O yüzden alttan almanızı.
Rica ediyorum.
Evet, konumuz ne arkadaşlar? Konumuz pandemi döneminde çeyiz. <laughs>
Evet, biz yapacak hiçbir şey bulamayınca buna sardık.
Evet, kafelerde para harcama olayımız bitince çeyize yöneldik. Sürekli aktüel ürünleri takip edip almaya başladık. Ve bunun devamı <laughs> Trendyol falan derken <laughs> devamı gelmekte.
<laughs> Bu bataklığa düştük kısacası.
Evet.
Başlıktan da göreceğiniz gibi uygun AVM alışverişimizi size göstereceğiz ilk videomuzda.
Evet.
Çayımızı da yudumlayalım bir yandan.
Aynen öyle.
Bence sen başla.
Boğazımız kurudu.
Çünkü seninkiler paketli. Biraz daha zorlanacağız.
Evet, şimdi uygun AVM alışverişi. Aldıklarımdan ben bir parça göstereyim. Bir parça Beste sen göster.
Evet.
Arkadaşlar ben bunları bir de ekstradan gazeteye falan sardım. Bayağı bir şey olmasın diye.
O kadar gazeteye sarmış ki.
Bir daha bunları bir de toparlamak var, düşünün yani. Arkadaşlar ben şöyle bir mumluk aldım.
Unluk mu?
Evet arkadaşlar.
İlk failimizi yaşadık bu arada.
<laughs> Evet. Şöyle iki tane mumluk. Birini sen tutar. Şöyle göstereyim. Bu da 8 liraydı. Çok uygun olunca iki tane aldım. Hani ben evlenene kadar belki modası geçerse de balkonda değerlendiririm en kötü diye düşündüm.
Ben fişlerimi sakladım. Direkt fişten söyleyeceğim.
Hep akıllılık yapar.
Şimdi şuraya koyayım.
<laughs>
<laughs> Şöyle poşetimin ilk girişinde olan şeyi göstereyim size.
Çok güzel. Bunu sen istiyordun.
Hamur, evet, hamur porsiyonlayıcı. Daha önce BİM'e ya da 101'e gelmişti.
Hı hı.
Biz yetişip alamamıştık. Uygun AVM'de görünce almak istedim. 20 lira. Pankek yapmak için, krep yapmak için, cupcake'leri porsiyonlamak için ideal bir ürün.
Evet arkadaşlar, ben şöyle üçlü bir set bakıyordum. Trendyol'da falan hep takipteydim.
Yardımcı olayım mı?
Olur.
<laughs>
Şöyle niyalesi, havlulu, bir de peçeteliği var. Gold rengi. Alışveriş sitelerinde daha pahalıydı. Yani ben 100 liraya falan alacakken orada tanesi 20 liradan buldum ve 60 liraya gelmiş oldu set bana.
Evet, Trendyol'da normalde üçlü paketi minimum 70 liraya inmişti. O zaman alayım mı alayım mı diyordu ama 60 lira daha uygun bir alışveriş oldu.
Evet. Evet. Gayet güzel arkadaşlar.
Ben de şöyle iki tane lokumluk aldım.
Japon gülü diyorlar buna. Şöyle göstereyim. Gözüktü mü bilmiyorum ama <laughs> iki tane sunum yapmak için aldım. Yani drajeri, lokum. Onun fiyatını da söyleyeyim hemen.
Liste uzun arkadaşlar, bulamıyorum.
5 lira. 5 liraya almış.
Tanesi 5 lira mı? Ne kadar uygun.
Tanesi 5 lira.
Ben senin aldıklarını da hiç görmemiştim. Şu an görüyorum. Beraber alışveriş yaptık aslında ama.
Evet. Tanesi 5 lira. İkisi 10 lira. Ve 17 lirayken fallamıştım. Onda da almayı düşünüyordum. 17 liradan ikisini 10 liraya almak çok daha...
Çok karlı bir alışveriş.
Evet.
Evet, hemen ben göstereyim. Biraz ses de oldu ama. Arkadaşlar iki tane şöyle kavanoz aldım. Tanesi 5 liraydı. Ben de iki tane aldım. Çeyizimde bulunsun dedim.
Ben de böyle kahvaltı seti aldım. Bambu tepsili, bambu kapaklı. 25 liraydı böyle altılı şeklinde. Ben daha önce BİM'e gelmişti. BİM'den dörtlüsünü 25 liraya almıştım. Orada yine bu altılısını görünce dörtlüyü olmadı eve bırakırım, altılı benim olur düşüncesiyle aldım. Porselen kapaklı klasik bir model zaten. Dediğim gibi bu da 25 lira.
Ben ne aldığımı da unuttum hemen yani.
Evet.
Arkadaşlar Ikea'nın meşhur kaşıklığı. <laughs> Evet, 5 lira arkadaşlar. Gayet uygundu. Ben de hani kepçelerimi falan koyarım veya en kötü dolap içerisinde değerlendiririm diye aldım.
Şöyle Füsun gösterdiği için ben onları hızlı hızlı göstereyim. Biz birçok şeyi aynı beğeniyoruz.
Zevklerimiz çok aynı.
Çoğunlukla eşyalarımız da aynı. Ben de Füsun'un aldığı üçlü setin sadece peçeteliğini aldım. Misafir için kullanırım diye düşündüm. Bir bunu aldım. Füsun'la aynı olduğu için hızlıca geçiyorum. 20 liraydı tekrar.
Şırıltı.
Ben de yine kaşıklık aldım. Füsun açarken ben de bir kıyıdan göstereyim <laughs> bir yandan. Ben bunu aldım.
Evet, göster.
Bundan Füsun'un da var. Füsun da gösterecek. O göstermeden ben göstereyim <laughs> dedim.
Burada bakıyorduk hep pahalıydı, 30 lira 40 lira, hani bir yumurta içinde verilmez diyorduk o kadar.
Evet, bu da 20 lira.
Orada denk geldik.
Geniş gayet. Yani 5-6 yumurtayı alır.
Bir aileye gayet yumurta haşlanır.
Evet.
Arkadaşlar ben şöyle bir sürahi aldım. Göstereyim. Kapağı yok. Tek eksiği benim için o. Onun haricinde gayet görüntüsü güzel. Hani ben böyle zaten kapak çok sevmiyorum aslında ama tabii toz olmaması için yine kullanıyoruz mecbur. Gayet bence 10 liraya çok iyi.
10 lira için. Yani 10 liraya şu anda bir sürahi bulmak imkansız diyebiliriz.
Tabii bir bardak bile alamıyorsun yani, yeri geliyor.
Tepsi.
Ben de bir yandan hazırlayayım da bari.
Sen siyahını mı almıştın bunun?
Aha.
Beyaz tepsi. Aslında benim tepsim çok fazla var. Yaklaşık 6-7 tane var. Ama bunu da ucuz alayım, kenarda dursun mantığıyla aldım. 10 liraydı bu da Uygun AVM'de. Kenarı böyle. Yani dantel gibi diyebilirim. Böyle kapları.
Senin çeyizin zaten tepsi, bardak ve kahve fincanı hastası.
Yani kahve fincanı alınca hepsine ayrı sunum yapmak için ayrı birer tepsi.
Evet. Ya biz sunum, görsellik önem verdiğimiz şeyler. Hani bu yüzden de hani daha fazla çeşit alıp uygun fiyata getirmeye çalışıyoruz.
Evet. <laughs> Bir de şöyle bir durum var. Biz küçük bir şehirde yaşıyoruz. İstanbul'dakiler gibi hani olanaklarımız yok. Dışarıya çıktığımda 10 liraya tepsi bulayım, 5 liraya tepsi bulayım gibi olanaklarımız yok. O yüzden 10 liraya bir tepsi bulmak bizim için veli nimet gibi bir şey oluyor.
Evet. <clears throat>
Ondan kaynaklı al dursun politikası.
O yüzden zaten saldırdık.
Evet.
<laughs> Şöyle ben iki tane tüy aldım. Çok güzel ama renkleri evet farklı olabilirdi. Hani ama farklı bir renkleri yoktu. Şu iki rengi mevcuttu o an benim gittiğimde. İki tanesi 20 liraya denk gelmiş oldu.
Yine Füsun'da da var. Füsun göstermeden ben göstereyim. <laughs> Bunlar da bu şekilde terlik, leopar desenli.
<laughs> Gerçi
Misafir terliği olarak aldım. Çok
misafire 5 liralık terlik yeter.
desenli ve krem renk leopar desenli aldım. Tanesi 5 liraydı. İki tanesini 10 liraya aldım. Yani
Arkadaşlar ben de şöyle iki tane böyle reçel sos koymak için çok güzel bir sosluk aldım. Bunlar da iki tanesi 5 liraya denk gelmiş oldu.
devam edeyim hızlıca.
Evet.
Cam kupa. Isıya dayanıklı cam kupa aldım. Kupada değil aslında. Kupa boyutunda değil.
<laughs> Çıkarırken kırılacak.
Biraz daha fincan boyutunda. Ben buna Türk kahvesi içmeyi düşünüyorum. Bunu göstereyim. Double Türk kahvesi diyebilirim. Bir pakette 3 tane vardı. Bir daha gidersem bir üçlü daha alacağım ben. Yani niye almamışım, niye 3 tane almışım bilmiyorum.
Ama zamanımız çok kısıtlıydı. Biz bir saat içinde bunları alabildik yani.
Evet. Evet, zamanımız çok kısıtlıydı. Bildiğin böyle şey yarışmadaymışız gibi Füsun bir tarafta koşturuyor, ben bir tarafta koşturuyorum. O şekilde aldık.
Bir de arkadaşlar şu şekilde Tom Ford yazılı. Bu da 10 liraya geldi. İçlerinden en güzeli buydu. Bir tane aldım o yüzden. Yine almayı düşünüyorum. Çünkü kullanışlı oluyor, güzel oluyor. Dekoratif bir ürün.
Evet, yine Füsun'da da var. <laughs> Füsun da demin göstermişti zaten. 5 lira. Uzun, dar kavanozlar. Ben bundan 6 tane aldım.
Kullanır mıyım bilmiyorum. Kullanmazsam eve bırakırım. Baharat koymak. Ben çok fazla baharat kullanıyorum yemeklerimde. Füsun'un aksine. Füsun hani belli baharatlar kullanır ama ben bir yemekte 10-15 tane baharat kullanabilirim.
Midemi rahatsız ediyor.
O yüzden baharat koymak için aldım ben genelde.
Arkadaşlar ben de şöyle bir cezve aldım. Yani bunun ne olduğu belli değil tabii ki. <laughs> Ama 5 liraydı. Kaçırmayayım dedim. En kötü süt ısıtırım. Şey daha göstermeme gerek yok herhalde. Şöyle ben de hızlıca bir göstereyim şunu da. Besteyle aynısı zaten. Tamam.
Ben demiş iki ürünüm kaldı arkadaşlar. Aslında bir şey getirsem çok daha iyi olur. Bardak getirsem. Çünkü daha iyi anlaşılır. Şöyle ben nedendir bilmiyorum ama çok fazla altılı çay bardağı aldım. Bunlar gibi ince belli çay bardağı aldım. Altlığı yoktu. O kadar çay bardağım varken bir takım, ekstra takım da almak istemiyordum. Altlık bakıyordum o yüzden sadece. Şöyle bordo renk.
Hem uygun hem şık.
Bordo renk altlıklar vardı. 3 tanesi bunların da 10 liraydı. Bu şekilde olan şeylerle takım yapmış oldum. Şöyle. Bundan 6 tane aldım.
Başka bir rengini de almıştın sanki ama.
Evet, göstereyim mi hemen onu da?
Aynen onu da göster.
Bir de bu rengini aldım.
Bunu daha geniş ama bak tam şuna göre sanki.
Bu şekilde koyacak yer bulamadım.
Ver bana ver.
<laughs> Çok karıştı. Şu kameranın...
Şöyle parlıyor ha.
Evet. Bu da bu şekildeydi. Böyle bunu da takım yapmış oldum. 6 tane de bundan aldım.
Evet, gayet güzel bir tercih yapmışsın. Ben de şöyle üçlü bir sufle kabı aldım. Şu şekilde arkadaşlar.
Ambalajı olduğu için biraz parlıyor.
Evet.
Çıkarabilirsen.
Bunu çıkarırsam bir daha saklaması çok zor. Lütfen böyle idare edin. Yani 3 tanesi 5 liraya çok iyiydi.
Başka bir şey kaldı mı?
Var var, bende var.
Bende yok.
Ezik, hiçbir şey almamış. <laughs> Arkadaşlar ben bunu bir tane daha almışım. <laughs> Şöyle yine aynısı.
Altılı takım yapmış.
Altılı yapmışım.
Çerezlik koyar.
Yani.
Kahvaltıda kullanılabilir. Reçel, bal. Zeytinyağını falan koyabilir.
Evet, şöyle çay kaşığı aldım.
Bunu çıkarabilirsin ama.
Evet, bunu çıkartabilirim. Ya bu kadar üşengeç olmamalıyım.
Fiyatı yazıyor üstünde.
Şöyle 6 tanesi 10 liraya porselen çay kaşığı.
Bu şekilde değerlendirilir.
Yine Karaca'dan almış olduğum takımıma uydurmak için bir de BİM'den almıştım bir kahvaltı takımı. Onları uydurmak için şöyle 2 tane zeytinlik. Bunda 2 tanesi 5 liraydı arkadaşlar.
O çok güzel aslında ama ben aldım. Almamış olsaydım mutlaka onu alırdım.
5 liraya çok iyi ya.
Ben 15 almıştım. Bir tane.
Evet arkadaşlar, benim aldığım terlikler de bu şekilde. Aynı iki tanesi işte 10 liraya gelmiş oldu. Gayet güzel bence. Misafire verilebilir. Evet arkadaşlar. Son parça ürünümü göstereceğim sizlere. Bilmiyorum atladığım var mı gazetelerin arasında kalan ama. Evet, açıl susam açıl. <laughs> Evet, son ürünüm siyah tepsi. Az önce Beste'nin gösterdiği dantel detaylı, gayet güzel. 10 liraya aldık değil mi bunu?
Evet, 10 lira.
10 liraya çok mükemmel. Marketlere de geliyor 20-25 lira ama biz orada geliyor 20-25 lira ama biz orada 10 liraya aldık. Çakallık yaptık böyle. Evet. Bizim alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar.
Ürünlerimiz maalesef bu kadar.
Evet, devamı gelecek bir sonraki videolarda.
Evet, Uygun AVM'ye tekrar gideceğiz. Hatta gittiğimizde belki vlog tarzı bir şey çekebiliriz.
Evet.
Biz de çok komik bir şekilde gittik biz.
Tıkış bıkış arabada.
Biz Giresun'da yaşıyoruz. Olduğumuz yerde Uygun AVM yok. Trabzon'da ve Ordu'da var. Biz de Ordu'da açıldığını duyduk. Gidelim gidelim.
<clears throat> Ablamla haberleşmiştim.
Nasıl denk gelmişti? Evet.
Ablam gidelim filan dedi. Ben de hemen Beste'ye dedim. Çünkü beraber gitmek istiyorduk. Beste de kendi bir şekilde ayarladı. İş çıkışına hemen koştur koştur gittik.
6.30'da işten çıktım. 6.35 falan Füsunlar beni aldığında. Biz 7'yi 10 geçe oradaydık. Ve saat Covid'den kaynaklı saat sınırlaması var. 8'de kapanıyor. Biz 7'yi 10 geçe oradaydık. Saatimizi bildiğiniz kurduk. Şeyin içinde, Uygun AVM'nin içinde koşarak <laughs> alışveriş yaptık.
Dediğimiz gibi ilk videomuz. Bizi izlemeye devam edin. Hani güzel işler başaracağız. Sizleri seviyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Evet. Ya evet.
Önerilerinizi de yoruma atın. Sormak istedikleriniz varsa.
İyi veya kötü tüm önerilerinizi, beğendiğiniz şeyleri, bunu beğendim ya da veya bunu beğenmedim diye bize yorum yapın. Buna göre kendimizi ilerletelim. Sizin düşünceleriniz, fikirleriniz bizim için önemli.
Evet.
Bu şekilde.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.